Nasılını anlıyorum, nedenini anlamıyorum. Daha önce de pek çok kez olduğu gibi yoksa ben deli miyim sorusu geçti aklından. Belki de deli dedikleri tek kişilik bir azınlıktı. Bir zamanlar dünyanın güneşin çevresinde döndüğüne inanmak nasıl delilik belirtisi olarak görüldüyse, şimdi de geçmişin değiştirilemeyeceğine inanmak delilik belirtisi olarak kabul ediliyordu. Bu inancı bir tek kendisi taşıyor olabilirdi ve eğer öyleyse o zaman delinin tekiydi. Ama deliliği pek dert etmiyordu. Onu asıl ürküten yanılıyor olabileceğiydi. Çocuklar için hazırlanmış tarih kitabını alıp büyük biraderin kapaktaki portresine baktı. O hipnotize eden gözlerle bakıştı. Sanki büyük bir güç üzerinize yükleniyordu. Kafatasınızda bir delik açıp beyninizi tepikliyor, yüreğinize korku salarak inançlarınızı koparıp alıyor, handi ise aklınızın tanıklığını yadsımaya razı ediyordu sizi. Sonunda 2 kere 2'nin 5 ettiğini söyler, siz de buna inanmak zorunda kalırdınız. Önünde sonunda bunu söylemeleri kaçınılmazdı. İçinde bulundukları konunun mantığı bunu gerektiriyordu. Felsefeleri yalnızca yaşananların geçerliliğini değil, gözler önündeki gerçekliğin varlığını da üstü kapalı olarak yadsıyordu. Sapkınlıkların sapkınlığı sağduyuydu. Ve işin asıl korkunç yanı farklı düşündüğünüz için sizi öldürecek olmaları değil, haklı olabilecekleriydi. 2 kere 2'nin 4 ettiğini nereden biliyorduk ki? Yerçekimi diye bir şey olduğunu nereden biliyorduk ki? Geçmişin değiştirilemez olduğunu nereden biliyorduk ki? Madem geçmişte, dış dünyada yalnızca zihinlerdeydi, madem zihinde denetlenebiliyordu, söylenecek ne kalıyordu ki geriye?